Selam millet, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber H T M L kullanarak e, güzel bir jumpscare kodlayacağız sizlerle beraber.
Bu ne? Ya abi bunu da yapmazsın ya. Gerçekten yapmazsın yani. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bildiğiniz üzere e, bir sürü jumpscare çeşidi var internette. İşte tıkladığınız zaman aniden bir korkunç bir resim ekrana beliriyor ve arkada çığlık sesi, baslı bir çığlık sesiyle beraber ürpertici bir şey ortaya çıkıyor. Buna da jumpscare ismi veriliyor. Bu sadece internet üzerinde değil, oyunlarda ya da her yerde karşımıza çıkabilecek bir şey.
Tamam. Şimdi bir tane daha odayı açabiliyoruz değil mi?
Evet.
Ananı sikeyim, böyle bir sekme yok ama <laughs> amına koyayım böyle oyunun. Siktir lan.
Ben bu videoyu çekmeden önce e, yanlışlıkla kendi jumpscare'ımı kendim çalıştırdım bilmeden ve şu an saati görüyorsunuz. bire geliyor yaklaşık ve e, neler olduğunu siz düşünün.
Amına koydumun oğluna bak, siktirecek bana kendini, vurdurtacak gece gece, amına koydum gavatına bak ya.
Siz şu sağ sol köşede çıkan abone ol butonuna basarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Kanalımızda bildiğiniz üzere ihtar vardı. Bayağıdır video atamadım. Toparlanmamız açısından bir like butonuna basarsanız çok sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi ben açıklama kısmında sizlere kodlar adında bir, bir şey bırakacağım. Ee, bir metin belgesi bırakacağım. Bu metin belgesinin içine girdikten sonra önümüze H T M L kodları çıkacak şu şekilde. Hatta bunu sağ tıklayıp Notepad plus plus'ta da açabiliriz. Böyle daha iyi olur bizim için. Şimdi şunları hafif büyütelim. Tamam. Şimdi görmüş olduğunuz üzere buradaki kodların H T M L kodları olduğunu çok basit bir şekilde anlamışsınızdır. Hemen buradaki <laughs> mantığı çözmeye çalışalım. Burada web sitemizin başlığı yer alıyor. Burada bir tane buton var ve o butonun pozisyonları, büyüklüğü, küçüklüğü, nerede durduğu falan filan yazılı. Burada görmüş olduğunuz üzere X X X resim adında bir kısım var. Burada da X X X ses adında bir bölüm var. Şimdi bunlar ne demek hepsini anlatacağım. İlk olarak bir tane klasör oluşturuyoruz ve bunun ismine inandırıcılık olması açısından mesela ne diyelim? Ee, örnek olarak mesela Lethal Company Hack diyelim. Ee, böyle bir oyun var bildiğiniz üzere ve onun hilesi adında bir klasör oluşturdum. Şimdi ben bu klasörün adını niye böyle yaptım? Kısaca anlatayım. Karşı taraf inansın ve jumpscare'ımızı yesin diye bu şekilde yaptım. Buna da zaten hepinizin bildiği üzere sosyal mühendislik hilesi deniyor. Neyse şimdi Ee, bu klasörü yeni oluşturmuş olduğumuz bu klasörün içine giriyoruz. Yeni bir metin belgesi daha oluşturuyoruz buraya. Ve buraya buna hiçbir isim vermeyin. Bununla işimiz yok. Sadece buna kodlarımızı gireceğiz. Oluşturduğumuz metin belgesine çift tıklayarak içerisine giriyorum. Şimdi buraya benim sizlere vermiş olduğum bu kodların hepsini tutup yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve sol yukarıdan dosya kısmına basıp farklı kaydete basıyoruz. Dosya adını burası da inandırıcı olsun diye Lethal e, hack yapıyoruz. Bakın burası önemli. Kayıt türünü tüm dosyalar yaptıktan sonra nokta koyuyorum. H T M L yazıyorum buraya da arkadaşlar ve kaydediyorum. Dosya türünü H T M L olarak yaptıktan sonra bu şekilde görmüş olduğunuz üzere, e, geliyor. Buna çift tıkladığım zaman beni bir web sayfası tarzında bir yere atıyor görmüş olduğunuz üzere. Burada da bana tıkla yazan bir buton var. Tıklarsam görmüş olduğunuz hiçbir şey olmuyor. E, çünkü <coughs> biz bir resim ve ses dosyası eklemedik. E, bunları da ekledikten sonra bana tıklaya bastığımız anda jumpscare'ımız otomatik olarak çalışacaktır. Şimdi buradaki bana tıkla yazısını değiştireceğiz. Çünkü görmüş olduğunuz üzere bayağı kötü duruyor ve karşı tarafın buna tıklama olasılığını azaltıyor. Yani ben böyle bir şey görsem tıklamam. O yüzden geldim. Şuradaki kodu görüyorsunuz. Sağda bana tıkla yazıyor. İki çift tırnak arasındaki yazıyı siliyorum. Buraya mesela diyelim ki ee, Lethal Company e, hack indir. Örnek olarak bunu yazdım. Siz daha inandırıcı bir şey yazabilirsiniz. Örnek olarak e, Discord Nitro Generator falan yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Size bırakıyorum burayı. Ben Lethal <coughs> Company Hack indir yazacağım tekrardan. Ee, burayı bu şekilde değiştirdikten sonra başlığı da değiştirelim isterseniz. Başlığımız neymiş bizim? Hemen bakalım. Web başlık yazıyor görmüş olduğunuz. Burayı da değiştirelim. Burası da kötü duruyor. Hızlı bir şekilde şurada geldim. İki tane title komutunun arasında yazıyor görmüş olduğunuz üzere. Burayı siliyorum. Guar Bey Lethal Company Hack diyelim. Buraya da web sayfası ismi gibi olsun birazcık. Örnek ver-, veriyorum yani. Bunları yaptıktan sonra C T R L S'ye basıyoruz ve kaydediyoruz. Kapatıp bir bakalım nasıl olmuş. Tıkladım. Görmüş olduğunuz üzere sayfamız bu şekilde oldu. Lethal Company Hack indir yazıyor. Şimdi jumpscare'ımızı yavaştan hazırlayalım. Şimdi Bizim bu klasörü, bu arada buradaki metin belgesini silebilirsiniz. Şimdi buradaki oluşturmuş olduğumuz klasörün içerisine biz bir resim dosyası, bir de ses dosyası ekleyeceğiz. Şimdi bunları eklemek için ilk olarak bir tarayıcımızı açtık. Tarayıcımızı açtıktan sonra bana korkunç bir görsel lazım. Siz istediğinizi indirebilirsiniz. Ben şöyle F N A F yazıyorum. Görsellere tıklıyorum. Şimdi ben, e, F N A F'ın bir görselini kullanmak istiyorum. O yüzden şu şekilde, e, Freddy'nin veya herhangi bir karakterin kameraya, e, yakın olduğu bir görsel alacağım. Bu güzelmiş aslında. Bunu almak istiyorum. Direkt tutup masa üstüne de atabilirsiniz. E, fakat bunu yaparsanız görüntü birazcık kalitesiz olabilir yani. Tutup bu şekilde masa üstüne bırakırsanız görüntünün kalitesi düşebilir. O yüzden en mantıklısı sağa tıklayıp resmi farklı kaydet demek ve bunu masa üstüne kaydetmek. Görmüş olduğunuz üzere masa üstüne geldi. Bunu tutup bu şekilde klasörümüzün içine bırakıyoruz ve görmüş olduğunuz üzere geldi. Ee, bize şimdi bir <laughs> ses dosyası lazım. Ses dosyasını da şu şekilde bulacağız. YouTube'u açıyoruz arkadaşlar. Arama kısmına, e, çığlık ya da herhangi bir şey yazabiliriz. Ben şimdi çığlık yazacağım. E, yazalım çığlık. E, çıkmazsa evet, film olan çığlık çıktı. Çığlık ses efekti yazalım. Çıkacaktır. Görmüş olduğunuz üzere çıktı. Bu çıktı ama şimdi sesi birazcık kısacağım. Çok gelmesini istemiyorum. E, bu tam aradığım çığlık değil. O yüzden beğenmedim. Bu baya güzelmiş. Ben bunu örnek olarak alacağım. Tamamen test etmek için alacağım. Siz istediğiniz bir çığlık efektini alabilirsiniz. Başka bir ses de alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi beğendiğimiz ses efektinin linkini yukarıdan kopyalıyoruz. Ardından Google'a giriyoruz. M P üç dönüştürücü yazıp aratıyoruz. Ee, en yukarıda çıkan adrese tıkladıktan sonra linki buraya yapıştırıyoruz. Sağdaki kısımdan M P üç seçtikten sonra tamam basıyoruz arkadaşlar. Seçtiğimiz videoyu M P üçe dönüştürüyoruz. Görmüş olduğunuz üzere geldi burada. İndire bastıktan sonra, e, sesimizi görmüş olduğunuz üzere şu an indiriyor. İndirsin. Evet, ses dosyamızda indikten sonra bunu da tutup hemen bu şekilde masa üstüne attım. Masa üstüne attıktan sonra klasörümüzün içine attık. Görmüş olduğunuz üzere bir tane görselimiz var elimizde. Bir tane de ses dosyamız var burada. Şimdi ben bunları koduma nasıl entegre edebilirim ona bakacağız. Şimdi koda geldim. Bastım butona, hala bir şey olmuyor.
Çünkü buradaki iki tane e, dosyamızı koda entegre etmedik. Bunu nasıl yapacağız diye soranlar için hemen gelip kodumuza sağ tıklayıp Notepad plus plus'ı basıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere asıl kodlarımız önümüze geldi. Videonun başında gösterdiğim X X X resim, X X X ses adlı burada dosyalar var. Ben bunları daha rahat anlaşılsın diye bu şekilde isimlendirdim. Artık isimlendirmeyi şu şekilde yapacağız. Görselimize sağ tıklıyoruz. Buna ne diyelim mesela? Ee, jump jump scare diyelim. Sesimize de gelip sound diyelim arkadaşlar. Ardından kodumuza gelelim. Resim kısmına nokta J P G'yi silmeden ve buradaki tireyi silmeden jump jump scare yazalım. Görmüş olduğunuz üzere otomatik olarak algıladı. Aynı şekilde sesimizi de bu şekilde tire ve nokta M P üç silmeden sound sound. Buraya da sound'umuzu yazdık. Bunun M P üç olduğunu emin miyiz? Eminiz, tamamdır. Yalnız bu J P G değil galiba. Evet, J P G değilmiş. Böyle şeylere dikkat edin arkadaşlar. Ee, çünkü <coughs> hata verebiliyor. Bunun uzantısı farklıymış. Buradan geldim. Uzantısını değiştireceğim sadece. J P G e, web dosya uzantısını çevirdim. C T R L S'ye basıyorum arkadaşlar ve işlemim tamamlandı. İsterseniz jumpscare'ımızı hep beraber test edelim. Açtım web sitemi. Bu arada bu web sitesi dediğim bu script, yani bu temayı kafanıza göre değiştirebilirsiniz. H T M L bilen bir arkadaşınızdan veya bir yakınınızdan yardım alabilirsiniz. Veya H T M L'i birazcık araştırarak buraları güzelleştirebilirsiniz. Ben örnek olarak bir tane buton eklemek istedim sadece. Şimdi sesi birazcık kısalım ve bakalım nasıl çalışıyor. Butonuma bastım. Evet, duyduğunuz <laughs> veya görmüş olduğunuz üzere jumpscare'ımız <laughs> çok güzel bir şekilde çalıştı. Arkadaki bağırış sesini ne kadar duydunuz bilmiyorum. Fakat e, ben sesi kısmama rağmen bayağı geldi. E, ve gerçekten korkutucu yani. Yani e, ben bildiğim için, yani böyle bir şey çıkacağını bildiğim için o kadar korkmadım. Fakat ses fazla gelince bir anlık korktum. Çünkü o kadar fazla çıkmasını ben de beklemiyordum. Bu şekilde güzel bir jumpscare efekti yapmış olduk kendimize bu şekilde. Bu şekilde bu troll amaçlı kullanılabilir veya herhangi bir istediğiniz bir şekilde bunu kullanabilirsiniz bu şekilde. Evet, bugünkü video <laughs> bu kadardı arkadaşlar. H T M L kullanarak bir jumpscare yapmaya çalıştık. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.